Anadolu'nun ortasında binlerce yıl önce kurulan Hattuşaş, Hitit İmparatorluğu'nun başkentiydi. Milattan yedi yüzlerde inşa edilen bu şehir dev surlarla çevriliydi. Krallar buradan dünyaya mektuplar gönderdi, yasalar yazıldı, antlaşmalar imzalandı. Bir imparatorluk burada doğdu. Ancak bir gün her şey durdu. Hattuşaş bir gecede terk edildi. Ne savaş izleri vardı ne de doğal afet kalıntıları. Evler, eşyalar, her şey yerli yerindeydi. Sanki biri geri dönecekmiş gibi. Şehir zamanın unuttuğu bir sessizliğe büründü. Peki neden terk edildi? Kuraklık mı, deniz kavimlerinin istilası mı, yoksa içeriden bir çöküş mü? Arkeologlar hala bu sorulara cevap arıyor. Hattuşaş'ın kayboluşu, tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Bugün Hattuşaş sessiz ama taşlar hala fısıldıyor. Tarihin unuttuğu sesi duyabiliyor musunuz? Gerçekler sustuğunda sessiz tanık anlatır. Hattuşaş, geçmişin derinliklerinden gelen bir yankı gibi bize unutulmuş bir medeniyetin hikayesini anlatıyor. Bu sessiz şehir, tarihin derinliklerinde saklı kalmış sırlarıyla bizi büyülemeye devam ediyor.